Hedefimizde hayalimiz tabii ki de Dünya Kupasına gidebilmek. Aslında Ar hazırlanıyoruz aynı şekilde çünkü ne kadar zorlu bir yolculuk olduğunu hepimiz biliyoruz. 24 yıldır katılamadığımız bir e, turnuva var ve hedeflerimiz ve bütün enerjimiz tabii ki de o turnuvaya katılabilmek için e, o doğrultuda yolda kullanacağız. E, i̇lk maçta biliyorsunuz çok önemli bir rakiple başlayacağız, Gürcistan'la ve son dönemlere baktığınızda ne kadar geliştiğini, ne kadar takım olarak da ilerlediklerini görebiliyoruz. Yani Avrupa Şampiyonası'na nazaran biraz daha oturmuş bir kadro var şu anda onların ellerinde. Ama tabii ki de bütün konsantrasyonumuz ilk maçtan itibaren olacak ve bütün enerjimizi o şekilde yoğunlaştıracağız. Objektif olarak bakmamız gerekirse, evet en, en zorlu gruplardan bir tanesi bizim ama bu tabii ki de bizim için önemli değil. Biz çünkü adım adım ilerlememiz gerekiyor. Aslında böyle olması çok normal. Çünkü çünkü Türkiye gibi bir ülkenin böyle büyük hedeflere sahip olması gerektiğine inanıyorum. O yüzden biz sadece en iyi şekilde çalışarak futbolcularımızı en iyi şekilde hazırlayarak performanslarımızı vermek zorundayız ve bu hedef doğrultusunda da yürümek zorundayız. Tabii ki de hepimiz bunu çok istiyoruz ve bunu başarabilmek için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Dediğim gibi futbolcularımızı en iyi performanslarını verebilecek şekilde çalıştıracağız.